Bu uygulamamızda geniş açının açıortayını bulacağız. Bunun için yine pergelimizi elimize alıyoruz. Pergelimizin ayağını A noktasına yerleştiriyoruz. Ve istediğimiz miktarda açarak geniş açımızın kollarını kesen bir yay çiziyoruz. Bu yayın açı kollarını kestiği yerlere B ve C diyoruz. Pergelimizin açıklığını hiç bozmadan B noktasına pergelimizin ayağını koyarak bir yay çiziyoruz. Aynı şekilde C noktasına pergelimizin ayağını koyarak ilk çizdiğimiz yayı kesen ikinci yayı çiziyoruz. Ve burası D noktası. D noktasıyla A noktasını bir gönye yardımıyla birleştirdiğimizde geniş açımızın açıortayını bulmuş oluyoruz.